Burada bambaşka bir hayat var. Dışarıdakinden çok farklı, hayallerinizden daha büyük bir hayat. Kazanmak çok uzun bir hikaye. Korkunun pençesinde. Cesaretin gölgesindesin. Kurtulmak için mucizeler yetmez. Düşünmelisin. Uyurken bile. Adımlarına dikkat et. Baktığın yerde görmediklerin olacak. Cesur musun? Yapabilecek misin? Karar vermelisin. Kalp atışını hissediyorum. Gerçek macera şimdi başlıyor. Biz hazırız. Peki ya sen?